Hocam hoş geldiniz.
Maşallah, barekallah. Rabbim mübarek eyle.
Amin.
Allah Teala tebliğde, davette, irşatta sünnet-i seniyye ittiba ederek bu hakikatler nasıl insanlara ulaştırılır? Allah Teala ona burayı karargah eylesin. İlim karargahı olsun, davet karargahı olsun. Müslümanca bir gençlik nasıl yetişir, onu göstersin inşallah. İlim var, fikir var, hareket yoksa o zaman ilim de kurtlanır, fikir de kurtlanır. Hareket olması için ilmin yanında bir de dert olacak. Dert olacak ki o dert bizi sokağa çıkaracak. Peki bak. Allah'a mübarek eylesin, mahcup eylemesin. Biz bir abdest alalım.
Çekiyor çekiyor. Seni mi?
Bura
Çekti.
Hocam burası hiç böyle değildi. Bayağı bir
değişti.
Evet, bayağı bir değişikliğe uğradı.